Bir çocuk hangi yaş aralığında bu idraka ulaşabilir hocam sizce? Yani evet, sizin söyledikleriniz çok güzel. Mesela dua edebilme düşüncesi. Ama bir çocuğa bu ne zaman gelir? Veya aile ortamında mesela bundan bu kadar uzak büyüdüyse, manevi olarak da pek çok noktada uzak olan bir çocuk buna ulaşabilmesi biraz zor gibi sanki.
Çok
Bu idrak.
stratejik bir soru sorduğunuzda bunun tam bir cevabı yok, bilmiyoruz. Ve anne babanın en önemli görevlerinden birisi, çocuğun doğru soru sorarak, doğru dua etmeyi öğrenerek, hayatın içinde zarar görmeden büyümesi.
Evet.
Anne babanın en önemli görevi bu. Çocuğuna bana mesela diyorlar ki Saliha Hocam herhalde siz çok zenginsiniz. Nereden anladınız? 6 çocuk işte bunların istikbali. Gerçek istikbal, Allah'ın razı olacağı bir anlayışla çocuğu donatmaktır. Para ne ya? Para ne? Para ne derken para hiç önemli değil demiyorum. Para araç. Niye amaç yerine koyuyorsun? Yani sen paran olursa çocuk dünyaya getireceksin. Paran olmazsa çocuk dünyaya getirmeyeceksin. Öyle mi? Bu mu yani? Oysa Allah her doğanın rızkına kefil olduğunu söylüyor. Sen bunu telefonuna verirsen, bunu takılarına verirsen, bunu uluslararası seyahatlerine verirsen çocuğun suçu ne? Çocuk senden yat kat, araba, ev istemiyor. Sevgi istiyor senden. Zarar görmeden bir ilgiyle, özenle büyütülmek istiyor. Bunu paraya dayalı olmadan herkes yapabilir. İnsanın şu midesi yavan ekmekle de doyar. Lüks bir restoranda bir fakirin bir aylık giderlerine karşılayacak bir, belki de daha çok kahvaltı yapmak da mümkün. Uluslararası seyahatte bir uçağa harcadığı parayla kaç tane fakir doyar? Bunlara fakir harcayacağına çocuk dünyaya getir, çocuğun eğitimine harca, çocuğun ihtiyaçlarını harca, kendi ihtiyaçlarına bütün rızkı yatırıyorsun. Ondan sonra da çocuk, ekonomi falan, bunların tamamı konformist, konforumuzu bozmamak için ürettiğimiz anlamsız, önemsiz ve gerçek dışı bana göre gerekçeler. Dolayısıyla biz ailede çocuklarımıza dil, üslup olarak onu zenginleştireceğiz. Gerçek zenginlik. Çocuğun toplum içinde itibar kazanacağı bir duruşunun olması. Bununla zenginleştir çocuğunu. Deprem oldu, bütün ekonomi bitti. Hadi çocuğuna istikbal ne olacak şimdi? Hani istikbaldi. Demek ki gidici şeyler istikbal değil. Kaybolan şeyler istikbal değil. Kalıcı şeyler istikbal.
Evet.
Bütün servetini birisi kaybetti ama iş adamı. Ama herkes biliyor ki o adam doğru bir adam. O adam yeniden o serveti de kazanabilir, yeniden çevrede edinebilir. Çünkü sağlam bir imaj oluşturmuş. O dürüsttür denmiş, o güvenilir denmiş, o sözünde durur denmiş, o ahlaklı bir adamdır denmiş. Bunu ispat etmiş. İşte zenginlik bu. O yeniden, hani küllerinden doğmak diye bir tabir var ya, yeniden Allah ona yeniden bir rızık kapısı açar. Eskisi gibi olmayabilir ama o adam nerede olsa, nerede olsa helal rızkını kazanacak derecede Allah ona zenginlik bahşeder. Öyle zengin ki hala gözü aç. Biraz daha kazanayım, biraz daha kazanayım, biraz daha. Ya yetmiyor mu? Çocuğuna bırakacağın kadar var. Rahat yaşayacağın kadar var. Ölene kadar çalışmasan gene var ama hala eşine, çocuklarına vakit ayıramadan çalışmak için ömrünü telef ediyor. Bu fakirliktir. Zenginlik bu değildir. Gerçek zenginlik gönül zenginliğidir. Ahlak zenginliğidir. Anlayış zenginliğidir. Fakir bir baba hamallık yapıyor. Kazandığı 3-5 kuruşla evine o kadar tatlı bir ekmek getiriyor ki. Evde yemek yok. Aldıkları yarım kilo domatesle, bir kilo soğanla salata yapıyorlar. Tuz ekiyorlar. Başka bir şey de yok. Onunla öyle güzel doyuyorlar ki aralarında sevgi var. Aralarında muhabbet var. Ellerinde en pahalı telefon yok. Ama birbirleriyle öyle güzel iletişimleri var ki eşiyle irtibata geçmek için, eşinin gönlüne hitap etmek için telefona ihtiyacı yok.
Evet.
Elinde telefon olmasa iletişimi daha iyi kuracak. Engel yani.
<laughs> Değil mi?
Bırak onunla iletişimi sağlamayı, o iletişime engel.
Evet. Hocam bu o zaman ilk başta sorduğum soruya gelecek olursak, yani eşler arasındaki bu nezaket sınırlarının aşılmasının temelinde yine çocuklukta aile hayatında birikmiş öfkelerin bir yansıması mı var? Yani bunlar çocuklukta aşılamadığı için evlilik gerçekleştiğinde herkes tabii ki çocukluktaki travmalarını, yaşadıklarını veya o aile hikayesini de beraber getiriyor yeni oluşturduğu aileye. Yani orada bir takım giderilmemiş veya bastırılmış öfke patlamaları sonrasında evlilik hayatında mı ortaya çıkıyor? Yani bu onun yansıması mı? Bunu mu anlamalıyız buradan?
Şimdi hem evet hem hayır. Niye böyle söyledim? Evet, birikmiş şeyler ailede ortaya çıkar. Ailede ortaya çıkmasının sebebi en yakın muhatap olmasından, şahsın artık benim oldu, el ne der endişesi dışarıda kaldı. Benim. Ben zaten doğru düzgün kendisini adam görmeyen birisiyim. Benim adam olmadığım bir yerde karşımdakine de adam değeri vermeme gerek yok.
O şekilde nezaketli de davranmana gerek yok.
He. Nezaketli davranmama da gerek yok. Çünkü ben evdeyim ya, o benim artık, ona istediğim gibi davranabilirim. Bir bu anlayış ki çok tehlikeli ve çok kötü.
Evet.
Benim diyor. Nereden senin oluyor? Nereden senin oluyor?
Emanet değil miyiz biz birbirimize? Canının sana emanet olduğu bir yerde, şunların hepsinin emanet olduğu bir yerde karşındaki nasıl senin oluyor? Ancak belli bir zaman diliminde hayat arkadaşıyız, yol arkadaşıyız.
Evet. Emanetiz birbirimize. Evet.
Emanetiz birbirimize. Dolayısıyla bir böyle benim fikri ve kendisini değersiz gördüğü için benim fikri değersiz görenler için geçerli. O yüzden de kendisini değerli gören muhatabını da, refikini de, yol arkadaşını da değerli görür. İkincisi de bir insanın halinin daha iyiye gitmesi de mümkün. Bir insanın halinin daha kötüye gitmesi de mümkün. Diyelim ki öfke biriktirmiş bir insan. Ve hanımefendi de diyelim ki hani beyefendiler için söylemiş olan, bunun tersi de mümkün. Hanımefendiyle alakası yok ama en basit bir şeyden tetikleniyor öfkesi. Hanımefendi görüyor ki ya yaşadığı şey böyle öfkeli bir tepki vermesini gerektirmeyecek derecede sıradan bir şey.
Evet.
O zaman anlamalı ki bu benimle ilgili değil. O zaman demeli ki öfkeli anında susmalı. Bakın bunu ısrarla ve altını çizerek söylüyorum. Muhatabınız gereksiz bir yerde olmadığı kadar abartılı bir algıyla öfkeli davranıyorsa burada normal olmayan bir şey vardır. Sakin olun. Bu sizinle ilgili değil, direkt muhatabınızla ilgilidir. Evet. Yaptığınız yanlış olabilir ama hiçbir zaman bu kadar öfkeyi gerektirmemeli. Ailede ufak tefek yapılan yanlışlar bu kadar öfkeyi gerektirmemeli. Ben hanımefendilere ısrarla diyorum ki eşiniz öfkeliyse sakin olun. Orada bir yangın var.
Orada konuyla ilgili olmayan bir şey var değil mi? Önce bunu kabul etmemiz gerekiyor sanırım.
Aynen öyle. Bir arkada bir yangın var.
Evet.
Bu seninle alakalı değil. Muhatabınla ilgili orada bir sıkıntı var. Bir dur. Benim Kendime Yardım Etmek İstiyorum isimli kitabımda bir konu var. İnsanda iletişimin kırmızı ışıkları. Öfke, korku, utanma. Bir insanda öfke, bir insanda korku, bir insanda utanma gördüyseniz durun. İlerlerseniz kaza yapma riskiniz çok yüksek. Üçü de insanın çizgiden çıkmasına ramak kaldığı şeyler. Bıçağın sırtında olduğu şeyler. Ya sen hayat arkadaşısın, idare ediver. Susuver. Kimin haklı olduğundan bağımsız olarak önce bir yangını söndür.
Bir sakin
En iyi yangın söndürücü, haklısın hayatım, özür dilerim sözüdür. Bundan daha iyi yangın söndürücü yoktur. Bana göre tabii bu. Orada bir sarıl, öp, ya ben seni asla böyle üzmek istemezdim. Ne olur kusura bakma hayatım, lütfen özür diliyorum de bir sakinleştir. İkiniz de sakinleşince ve bunu söylerken de rahatsız olma. Orada sen bir yangını söndürüyorsun ya, o senin canın ya. Ondan sonra sakin ol. Ondan sonra de ki Canım şu geçen günkü konuyu konuşabilir miyiz? Müsait oluncaya kadar da onu gündeme getirme. O esnada da tepkili gibi de davranma. He, sen bana böyle dedin, ben bunu unutmadım. Bunu bir halledeceğiz yani, unuttuğumu sanma. Modunda da davranma.